iki bin yirmi iki yılının ilk Sıla yolunu sekiz Ocak on altı Ocak tarihleri arasında hep birlikte gerçekleştirdik. Her ne kadar zamanımız kısıtlı olsa da mümkün olduğunca fazla ülkeden, mümkün olduğunca fazla konuda çok değerli bilgiler topladık. Bu videoda en çok merak edilen konulardan birisi olan Türkiye'de yabancı plakalı araçların otoyol ücretleri, H G S, O G S ödemeleri ve cezaları hakkında bizzat edindiğim bilgileri aktarmaya çalışacağım. Bundan önceki yolculuklarda Çanakkale'ye kadar gittiğim için hiç H G S veya O G S ihtiyacım olmamıştı ve tecrübe edememiştim. Bu sefer Balıkesir, Bursa ve İstanbul ziyaretlerim esnasında birçok ücretli köprü ve otoyoldan geçtim. Farklı yöntemlerle ödemeler yaptım. Türkiye'de herhangi bir P T T şubesine gidip araç ruhsatım ve kimlik belgemle birlikte H G S kayıt yaptırabilirdim. Üzerine yeterli bakiye yükledikten sonra kafam rahat bir şekilde seyahat edebilirdim. Ücretli otoyollardan ve köprülerden rahatça geçebilirdim. Ama o zaman bu kadar geniş bilgi toplayamazdım. Ben zor olanı seçtim ve her durumda nelerle karşılaşıyoruz, neler yapmamız gerekiyor ve ne şekilde ödeme yapabiliyoruz hepsini bizzat tecrübe ettim. Toplam beş yerde ödeme yapmam gerekti. İki tanesini kart ile otoban gişesinde ödedim. Birisi Türkiye'den çıkarken karşıma çıktı, sınır geçişinde karşıma çıktı ve orada ödedim. İki tanesini henüz ödemedim. Şimdi bu videoda birlikte ödeyeceğiz. İlk olarak Balıkesir-Bursa arasında yeni otobana girdim. Otoban girişinde H G S ve O G S gişeleri var. Aynı zamanda en sağda da nakit kredi kartı gişesi var. Ben o gişeden geçtim. Herhangi bir ödeme yapmadan otobana giriş yaptım. Bursa'ya geldiğimizde çıkış yaparken yine aynı şekilde en sağda nakit kredi kartı gişesine geldim. Orada ödememi yaptım. Kart ile ödedim. H G S veya O G S'si olanlar H G S O G S gişelerinden direkt geçebilirler. Bende yoktu. O yüzden ben en sağda nakit kredi kartı yazan gişeye girdim. Orada ödememi yaptım. Bursa'dan sonra yine o yeni otobana girdik. Osman Gazi Köprüsü'nün girişinde hem otoyol hem de köprü ücretini birlikte ödedim. Yine en sağda iki tane nakit ve kredi kartı gişesi vardı. Ben yine oraya girdim ve nakit kredi kartı gişesinde kredi kartıyla ödeme yaptım. on beş Ocak'ta dönüş yolunda ilk ücretli geçişimiz Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ücreti İpsala sınır kapısında karşımıza çıktı. Pasaport kontrolünden sonra araç kayıt kısmında plakama kayıtlı borç bulunduğu ve çıkış yapmadan önce ödeme yapmam gerektiği söylendi. Hemen yan taraftaki gişede ödememi yaptım ve yoluma devam ettim. Bursa'dan İstanbul'a geldiğimizde Çamlıca istasyonları gişesinden geçmişiz. Ama farkında bile değildik çünkü ne gişe var ne bir şey, ne ödeme ne de sorguladığımız zaman borç çıkıyor. Ama şimdi çıktı, sonradan çıktı, sınırda da çıkmadı. Görevliler sorguladığı zaman da çıkmamıştı ama sonradan çıktı.
Eğer kendim girip sorgulamasaydım haberim bile olmayacaktı. Bir sene sonra geldiğimde cezalı bir şekilde ödemek zorunda kalacaktım bunu. O yüzden mutlaka sorgulamak gerekiyor. Geçiş ihlal sorgulama sayfası bu. Bu sayfadan sorgulama yapmamız gerekiyor. Sayfanın linki çok uzun olduğu için ben bunu videonun açıklamalar kısmında, videonun altında açıklamalar kısmına yazacağım. Bu linki yazacağım. Sorgulamak isteyenler o linke tıklayarak plakasını buraya girdikten sonra sorgulayabilirler. Şimdi ben buraya plakamı yazıyorum. Herhangi bir boşluk bırakmadan olduğu gibi yazdım plakamı. Hemen altına güvenlik kodunu yazıyorum. Orada gördüğüm kodu yazıyorum. Sorgula demeden önce okudum anladım seçiyorum ve sorgula diyorum. Sorgulamayı yaptığım zaman bu şekilde benim plakam yazıyor ve geçişlerim burada tarihleri ve en son cezasız son ödeme tarihi burada yazıyor. Geçiş ücreti ne kadar olduğu yazıyor ve toplamda on dört nokta elli şu anda ödemem varmış benim burada. Bunlar karşıma çıktı. H G S'm olsaydı kesecekti. Olmadığı için buraya çıkmış. Ben bunu seçiyorum. on iki sıfır bir iki bin yirmi ikide bunu geçmişiz. yirmi iki elli altıda, yani Bursa'dan dönerken. Eğer sorgulamasaydım bir sene sonra bu cezalı bir şekilde karşıma çıkacaktı. Şu anda ceza yok. Sadece geçiş ücreti var ve cezasız son ödeme tarihi yirmi yedi Ocak. yirmi yedi Ocak'a kadar bunu ödemem gerekiyor. Şu anda ayın yirmisi, tam bir hafta olmuş. Bir hafta kalmış. İkinci ödeme çıkan yer Mahmut Bey Kınalı arası. Mahmut Bey gişeler, Kınalı gişeler. Eskiden o şekilde biliyorduk. Artık gişe falan yok oralarda. Oradan direkt geçtik. Ha, Kınalı'da çıkışta vardı sadece. Onda da yine H G S'den geçtik. Cumartesi günü olduğu için orada H G S satın alma imkanı da yoktu. Direkt biz ihlalli bir şekilde geçtik ve bu şekilde karşımıza çıktı. Ben şimdi bunu burada ödeyebilirim. Ha, sorgulamasaydım yine dediğim gibi bir sene sonra karşıma çıkardı bu. Sorguladığım için ben şimdi bunları ödüyorum. İkisini de seçtim. Birisi O G S, birisi H G S. Birisi on iki Ocak'ta geçmişiz, birisi on beş Ocak'ta. İşte on beş Ocak'ta Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçiş ücretimiz yansıdı. Sınır kapısından çıkarken karşımıza çıktı. Ama Mahmut Bey gişeler, Kınalı gişeler yansımamıştı henüz. Ve on iki Ocak'ta geçtiğim Çamlıca istasyonu yansımamıştı henüz. Yani borcum yok, borcum olsaydı orada çıkardı deyip sorgulamasaydım ben bunu bir sene sonra cezalı bir şekilde ödemek zorunda kalacaktım. Hemen buradan ödemeye geçiyorum. İkisini de buradan seçtim. Buradan bu şekilde seçiyorum ve ödemeye tıklıyorum. Toplamda on dört nokta elli ödeme yapmam gerekiyor. Evet, seçtiğim ödemeler geldi ekrana. on dört nokta elli. Buraya kart sahibi adı soyadı, kart numarası yazacağım. Son kullanma tarihi yazacağım ve kartın arkasındaki numarayı yazacağım. Evet, kart bilgilerini yazdıktan sonra ödeme yap diyorum.
Ödeme başarılı dedi. Ödeme numarasını verdi, plakayı verdi. Yani yazdığım plakaya on dört buçuk T L, on dört lira elli kuruş ödemem vardı. Onları ödedim. Tarihi yazdı. Bugünkü tarih ve saati yazdı. Yaptığınız ödemeye ilişkin ödeme bilgilerine ödeme sorgulama alanından tekrar erişebilmeniz için ödeme no bilgisini muhafaza ediniz diyor. Sorgulama sayfası için tıklayın diyor. Tekrar sorgulamaya gidelim. Tekrar buradan tıklayarak sorgulamaya gittim. Buraya plakayı tekrar yazıyorum. Gördüğüm rakamları buraya yazıyorum. Okudum, anladım, seçip sorgula diyorum. Evet, tekrar sorguladığımda herhangi bir borç çıkmıyor. Şu anda ödememi gerçekleştirdim. Artık borcum yok. Ama yine önümüzdeki günlerde bunu tekrar kontrol edeceğim ben. Ne olur ne olmaz. Çünkü on iki Ocak'ta yaptığım geçiş on altı Ocak'ta ekrana düştü. Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından işletilen yollarda sadece bana ödeme çıktı. Çünkü oralarda gişe yoktu. Diğerlerinde zaten kartla ödeme yaptığım için ben mesela neresi? Mesela şurada Otoyol Yatırım ve İşletme A Ş Gebze Orhan Gazi İzmir Otoyolu. Burada iki yerde ben ödeme yaptım. Kartla ödeme yaptım. O yüzden burada herhangi bir borç çıkmıyor. Ama İstanbul'dan ayrılırken burada iki yerde borcumuz çıkmıştı ve ödememizi yaptık. Bu şekilde H G S veya O G S yoksa eğer ve ücretli yoldan geçildiği düşünülüyorsa mutlaka bu sayfaya girip kontrol etmek gerekiyor. Bu sayfa H G S O G S olsa bile bu sayfaya girip mutlaka kontrol etmek gerek. Çünkü daha sonra karşımıza çıkabiliyor. Çekememiş olabilir, plaka kirli olabilir, okuyamamış olabilir. Ya da yan, ne bileyim H G S'yi okuyamamış olabilir. Sistemde bir arıza, bir şey olabilir. O yüzden mutlaka buraya girip bir kontrol etmekte fayda var. Ben ödememi yaptım. İki yere kredi kartıyla, birisini sınırdan çıkarken ödedim. İkisini de bu şekilde şimdi bu videoda ödedim. H G S olmadan nasıl oluyor bunu öğrendik. H G S almak için herhangi bir P T T şubesine, resmi bir P T T şubesine gidip orada H G S kayıt yaptırılabilir. Araç ruhsatı ve kimlik belgesiyle birlikte yaptırılabilir. Varsa başka plakaya H G S kaydı varsa da yeni plaka ona işletilebilir. Bakiye yükletilebilir ve sorunsuz rahat bir şekilde seyahat edilebilir. Kazasız belasız cezasız yolculuklar dileğiyle yolda olan herkese hayırlı yolculuklar, yola çıkacak olan herkese hayırlı yolculuklar. iki bin yirmi iki yılında Sıla yolunda, yollarda, yolculuklarda, farklı konularda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.